Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci lemanın hatimesi. Cenab-ı Hak hadsiz kudret ve nihayetsiz rahmetini göstermek için insanda hadsiz bir acz, nihayetsiz bir fakr derc eylemiştir. Hem hadsiz nukuş-u esmasını göstermek için insanı öyle bir surette halk etmiş ki hadsiz cihetlerle elemler aldığı gibi hadsiz cihetlerle de lezzetler alabilir bir makine hükmünde yaratmış. Ve o makine-i insaniyede yüzer alet var. Her birinin elemi ayrı, lezzeti ayrı, vazifesi ayrı, mükafatı ayrıdır. Evet, ikinci lemanın sonundaki hatimede insan bir makineye benzetiliyor. Buna bir kulluk makinesi diyebiliriz. Allah'ın kendisine kulluk etsin diye yarattığı bir kulluk makinesi. Bu makinede yüzlerce alet var ve her bir aletin elemi ayrı, lezzeti ayrı, vazifesi ayrı, ödülleri de ayrı imiş. Adeta insanı ekber olan alemde tecelli eder. Bütün esma-i ilahiye bir alemi asgar olan insanda dahi o esmanın umumiyetle cilveleri var. Yani Risale-i Nur'un birçok yerinde de geçtiği gibi insanı ekber olan alem yani kainat büyütülmüş bir insandır. İnsan da küçültülmüş bir kainat gibidir. Nasıl ki Allah'ın isimleri kainatta farklı farklı tecellileri varsa o bütün isimlerin insanda da farklı farklı tecellileri vardır. Bunda sıhhat ve afiyet ve lezaiz gibi nafi emirler nasıl şükrü dedirtir, o makineyi çok cihetlerle vazifelerine sevk eder, insanda bir şükür fabrikası gibi olur. Öyle de musibetlerle, hastalıklarla, alam ile, sair müheyyiç ve muharrik arızalar ile o makinenin diğer çarklarını harekete getirir, tehyic eder. Mahiyet-i insaniyede münderiç olan acz ve zaaf ve fakr madenini işlettiriyor. Bir lisan ile değil belki her bir azanın lisanıyla bir iltica, bir istimdat vaziyeti verir. Güya insan o arızalar ile ayrı ayrı binler kalemi tazammun eden müteharrik bir kalem olur. Sayfa-i hayatında veyahut levh-i misalide mukadderat-ı hayatını yazar, Esma-i İlahiye'ye bir ilanname yapar ve bir kaside-i manzume-i sübhaniye hükmüne geçip vazife-i fıtratını ifa eder. Hatimenin başına geçen acizlik ve fakirlik kavramları ki daha önceki derslerde de üzerinde çok durmuştuk. Tekrar bir kısa açıklama yapmak gerekirse Allah insanları aciz ve fakir olarak yaratmış. Biz birçok şey yapmak istiyoruz ama gücümüz yetmiyor. Birçok şeye sahip olmak istiyoruz ama istediğimiz her şeye sahip olamıyoruz. O zaman her şeyi gücü yetene, her şeye sahip olana yönelmeliyiz. Evet, bunun için Cenab-ı Hak insanın mahiyetine acizliği ve fakirliği yerleştirmiş. Nasıl ki insanın sahip olduğu sıhhat, afiyet, lezzet gibi nimetler insanın şükretmesini gerektirir. Yani insan fabrikası onunla şükür üretmesi gerekir. İnsan da bir şükür fabrikası hükmüne geçer. Bunun gibi musibetler, hastalıklar, elemler gibi insanın hoşuna gitmeyen şeylerin de insan fabrikasının başka bir tarafını işleten bir yönü var ki bu da makinenin diğer çarklarını harekete geçirir. Mahiyeti insaniyede, yani insanın özünde münderiç olan, insanın özünde bulunan acizlik ve zaaf ve fakr madenleri işlettirilir. Daha önceki nüktelerde bahsettiğimiz gibi insan musibetlerle ve hastalıklarla acizliğini, fakirliğini anlar. Bu acizliğin ve fakirliğin vesile yaparak her şeye gücü yeten ve her şeye sahip olan Rabbine yönelir. O kulluk makinesi olarak tanımladığımız insan fabrikasının farklı bir alanı da bu belalarla, musibetlerle, hastalıklarla işlemiş olur ve bu makinenin bir diğer çarkı da çalışmaya başlar. Yani insan esasında hem kendisine verilen güzel şeyler, yani şükrü dedirtecek şeylerle, hem de kendisine verilen musibetler, hastalıklarla hayat sayfasında Cenab-ı Hakk'ın bütün isimlerini bir ilanname yapar, yani duyurur ve kendisinin Cenab-ı Hakk'ın büyük bir sanatı olduğunu da bu bakımdan herkese göstermiş olur. Evet, böylelikle ikinci lemanın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Daha önce 5 bölüm yapmıştık. Bu da son olarak kısa bir bölüm olmuş oldu. Diğer 5 bölümde neler anlatmıştık, o videoları da Kuran Time kanalından bulabilirsiniz. Yine de videonun sonunda ikinci lemanın diğer 5 bölümünde anlattığımız 5 nüktede nelerden bahsedildiğinden de özet haline değinmek istiyorum ki geriye dönüp onları izlemek isteyen arkadaşlarımız için bir hatırlatıcı, ilk defa bu videoyu izleyenler için de bir tanıtım olsun. İkinci lema Hz. Eyüp Aleyhisselam'ın münacatı ve hikayesiyle başlıyordu. Birinci nüktede Hz. Eyüp Aleyhisselam'ın yara ve hastalıklarının benzeri bizim ruhi ve kalbi hastalıklarımız var demiştik. Ve o bakımdan bizim daha kötü bir durumda olduğumuza değinip günahlar işlene işlene nasıl insan imanını kaybedecek noktaya gelebilir, bunu anlamaya çalışmıştık. İkinci nüktede insanların musibet ve hastalıklardan şikayet etmeye neden haklarının olmadığına 3 farklı açıklama ile değinmiştik. Üçüncü nüktede biraz psikolojik bir tahlil, orijinal bir yaklaşım vardı. Zevali lezzet elemdir, zevali elem lezzettir hakikati üzerinde durmuştuk. Dördüncü nüktede insanın Cenab-ı Hak tarafından verilen sabır kuvvetini sağa sola dağıtmaz ve uygun şekilde kullanırsa her musibete karşı kafi gelebileceğinden namaz bahsinde de geçen sersem kumandan örneğiyle bahsetmiştik. Ve 3 meseleden oluşan 5. nüktenin birinci meselesinde asıl musibetin insanlara gelen maddi musibetler değil, dine gelen, insanların dini hayatlarına gelen musibet olduğundan. İkinci meselede maddi musibetlerin büyük gördükçe büyüyüp küçük gördükçe küçüldüğünden. Üçüncü meselede ise her zamanın bir hükmü olduğundan ve bazı zamanlarda, mesela şu gaflet zamanında insanlara musibet gibi görünen bazı musibetlerin esasında çok hayırlı olabileceğinden bahsetmiştik. Dileyen izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz bu bölümlere de dönüp tekrar bakabilir. Allah'a emanet olunuz. Yeni derslerde görüşmek üzere.